Pakistan'ın Karaçi kentinde bulunan Jinnah Uluslararası Havalimanı yakınlarında dün yerel saatle yirmi üç sıralarında patlama meydana geldi. Yetkililer tarafından yapılan açıklamada saldırıda ölenlerin sayısının üçe yükseldiği, hayatını kaybedenlerin Çin vatandaşı olduğu belirtildi. Olayda yaralanan biri Çinli on yedi kişi ise hastaneye kaldırıldı. Çin'in İslamabad Büyükelçiliği tarafından yapılan açıklamada ise saldırıda enerji projesinde çalışan Çinli mühendislerin konvoyunun hedef alındığı ifade edildi. Büyükelçilik ve konsolosluğun terör saldırısını şiddetle kınadığı vurgulanan açıklamada Pakistanlı yetkililerle olayla ilgili çalışma yürütüldüğü kaydedildi. Büyükelçilik, Pakistan tarafından saldırıyı kapsamlı bir şekilde araştırmasını, olayın faillerinin ağır şekilde cezalandırılmasını ve Pakistan'daki Çin vatandaşlarının, kurumlarının, yürütülen projelerin güvenliğini sağlamak için gerekli tüm önlemleri almasını talep etti. Açıklamada Pakistan'daki Çin vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıldı. Son dönemlerde Çin vatandaşlarına yönelik saldırılar düzenleyen ayrılıkçı Belucistan Kurtuluş Ordusu saldırıyı üstlendi. Örgüt tarafından yapılan açıklamada havaalanından gelen üst düzey bir Çinli mühendis ve yatırımcı konvoyunun bir intihar bombacısı tarafından hedef alındığı kaydedildi.